Allah kabul etsin. Afiyet olsun.
Allah sizden razı ola Şeyh Hazretleri. Gene Bursa'daki cümle garip kurabayı toplamışsınız. Allah makbul eyle.
Vesile kılana hamdolsun.
Şeyhim, gayrı her iş bitti. Herkes iftarını açar. Siz de buyurasınız.
İyi o vakit. Şuracığa oturuverelim. Eyvallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Haydi.
Hadi afiyet olsun. Mahmud'um, yardımlar nasıl gitti gayrı? Yetişemediğiniz oldu mu?
Muhammed sayesinde pek iyi gitti şeyhim. Erkenden hallediverdik. Seydim olmayaydı işin içinden çıkamaz idim. Maşallah herkesi bilir tanır. Herkes de onu bilir tanır.
Estağfurullah. Birlikte hallediverdik.
Buyurasın Elif bacı. Bu pilavı Hatice Hanım kendi elleriyle yaptı. Emeği çoktur. Afiyet olsun.
Vallahi ne desem ki, Allah sizden razı ola. Mahcup ettiniz bizi. Hatice Hanım'ın da namını duyar idik ama şahsıyla tanış olmayı beklemez idik.
Estağfurullah. Afiyet ola.
Haydi o zaman herkesin iftarlığı tamam ise biz de orucumuzu açalım. Haydi. Siz neyi beklersiniz Hatice Hanım?
Neyi bekleriz bilmem ama neyi bulduk bilirim. Dediğiniz doğruymuş Safiye Hocam. Vallahi bu sofrayı çok özlemişiz. Lokma dahi yemeden doyduk.
İnsan aş yiyince değil, gariban sofrasına hizmet edince doyarmış. Zira gözü doyurmak, mideyi doyurmaktan zordur.
Size bahsettiğim mesele de budur. Oruç da bir ibadet değil midir? Namazda kıymeti var mı? Yanımızda duran kişi kimdir? Zengin midir, fakir midir? Öyleyse iftar sofrasında niye mühim olan?
Sağ olasın Hatice aba.